E, biliyorsunuz Erciyes'te Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin yatırımları e, büyük bir hızla devam ediyor. Erciyes Master Planı'nın meyvelerini sadece kış ve e, kayak turizminde değil, aynı zamanda sportif disiplinlerde, bütün sportif branşlarda da e, görmeye başladık. iki bin on bir yılında kurulduğumuz andan itibaren de özellikle bisiklet sporuna ayrı bir ehemmiyet verdik Erciyes'te. Yatırımlarımızı ona göre şekillendirdik ve e, Erciyes'i Türkiye'de bisikletin merkezi yapacağız diye bir vizyon ortaya koyduk. Daha önce birçoğunuzla da bu minvalde görüşmelerimiz oldu ve bunları yedi sekiz sene öncesinden, dokuz sene öncesinden kayıtlarda bulmak mümkün. Şimdiye kadar da her geçen yıl üzerine koyarak ilerledik ve Erciyes'te ilk yaptığımız işlerden bir tanesi dağ bisiklet parkurlarımızı çıkartmak ve haritalandırmaktı. Hemen akabinden e, yaklaşık yüz seksen kilometrelik bir parkuru işaretleyip haritalandırdıktan sonra da Alplerde çok yaygın olan downhill parkurlarımızı e, oluşturduk e, ve e, hem dağ bisikleti hem downhill iniş parkurlarında Avrupa kupalarına varıncaya kadar birçok uluslararası organizasyon düzenledik. E, bisiklet takımlarının yüksek irtifa e, kamp ihtiyacına binaen de Erciyes'i özellikle tüm dünyadan gelecek profesyonel bisiklet takımları için hem yol bisikletçileri hem dağ bisikletçileri hem de iniş parkurcuları için bir yüksek irtifa kamp merkezi haline getirme çalışmalarımızda özellikle son beş yıldır yoğunlaştı. E, bu süreç içerisinde e, sağ olsun Orhan Kalkınma Ajansımızın desteğiyle ilk çalışmalarımız e, dünyadan yaklaşık kırk ülkeden bisiklet federasyonlarının başkanlarını, baş antrenörlerini Erciyes'e getirerek bölgemizi tanıtmak ve Erciyes'teki altyapının bisiklet sporu için önemini anlatmak oldu. Ve hemen reaksiyon aldık. Ee, Birçok ülkeden bisiklet takımları Erciyes'te gelip üç hafta, bir ay, bir buçuk ay, iki aya varan sürelerde yüksek irtifa kampı yaptılar. Erciyes'in bu noktadaki avantajı hem havaalanına çok yakın olması, hem yaklaşık bir buçuk milyon nüfuslu bir metropol şehre yakınlığı, hem dağın e, asfalt kalitesi, hem de çok kısa bir süre içerisinde e, bin iki yüz bin üç yüz metrelere inerek e, trafikten arındırılmış ve e, asfalt kalitesi yüksek yollarda e, kamp yapma ihtimalinin, imkanının bulunmasıydı. Çok şükür e, ciddi başarılar elde ettik. Geçtiğimiz sene on yedi ülkeden yirmi beş bisiklet, profesyonel bisiklet takımı Erciyes'te yüksek irtifa e, kampına geldi. Bizim burada e, Biliyorsunuz yüksek irtifa kamp merkezine önem vermemizin ana sebebi yazında Erciyes'teki imkanlarımızın sportif branşlar için kullanılabilir hale gelmesi ve sporcuların Erciyes'te e, işletme e, olarak bulunan otel, restoran, e, kiralama dükkanları gibi işletmelerimize fayda sağlaması, aynı zamanda da e, şehrimize ekonomik, sportif ve sosyal katkılar sağlaması. Bunun için e, bisiklet şu anda amiral gemimiz olarak devam ediyor.
Yani ben geçmişte on iki yıl spor yaptım. İki olimpiyat, üç Akdeniz oyunları, iki Fransa Turu gibi dünyanın en ünlü yarışlarında uzun yıllar yarıştım. Hatta gelirken bir yönetim kurulu üyemizle geldik, birlikte geldik, Tevfik Erdoğdu. O da bizim dönemin en iyi bisikletçilerinden biriydi. Çok değerli Hazırım, geldik bisiklet sporuna bir el attık. Bize verilen yetkiden sonra seksen beş tane bisikletçi vardı. Faal. E bu seksen beş kişiyle ne yarış olur, ne mücadele olur, ne spor olur dedik. İlk defa çoğalmaya başladık. Yani bu sayımızı artırıp aileyi genişletmek istedik. Bunu genişletmek için ne yapmak lazım? Hem devletimizin verdiği imkanlarla hem de ülkemize profesyonel organizatörler var. İşte Kemal Bey gibi, az önce başkanımızın söylediği gibi bunlardan üç tanesiyle de birlikte yola çıktık. Kendilerine ifadelerini söyleyeyim. İspanya'nın Mallorca kentinde yaptık federasyon başkanları toplantısını. Bir baktım, sağlık için gelen yaklaşık beş milyon turist var. Mallorca, bakın ismini de veriyorum. Bunu Sayın İçişleri Bakanımıza da paylaştım. beş yüz yetmiş bin tane de lisanslı sporcu kampa gitmişler oraya. Niye gidiyorlar? Orada ne var? Bir özellik var mı? Hayır. Bizim otellerimiz oralardan çok daha iyi, bizim parkurlarımız çok daha iyi, bizim yollarımız çok daha iyi ama buralar bilmediklerinden oralarda park etmişler. Dedik ki biz bunu ülkemize nasıl taşırız dedik. Özel organizatörler dediğimiz işte Kemal Bey gibi, Aydın Bey gibi burada yok. Arkadaşlarla yola çıktığımızda Alanya'ya yaklaşık yıllık bir yüz bine yakın, yüz bine yakın sporcu geliyor kış kampına. Biz yaklaşık üç yıla yakındır buralarda milli takımımıza kamp yaptırıyoruz. Dünya yavaş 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 artık kendi şeyini değiştirmeye başladı. Bakın birkaç tane örnek vereyim. Ne kadar zamanımız var bilmiyorum da. Bir çocuk doğduğunda hediye istediğinde ne akıl ermeye başladığında ne ister? Ne oyuncak ister ne bir şey değil mi? Bisiklet ister. Bunun harcı söylenemez. Bu üç yaşındaki başlayan sevgi ölünceye kadar devam ediyor. Bu ölünceye kadar devam eden ikinci bir spor dalı yoktur. Bugün seksen beş, seksen dört, seksen beş yaş üstü on iki, on dört, on beş tane abimizin telefonlarını verebilirim. Günlük kırk ile elli kilometre arasında bisiklete biniyorlar. Niçin? Hareketli yaşam. Niçin? Sağlıklı yaşam. Niçin? Temiz havayla ilgili. Niçin? Enerji tasarrufu. Bunları şöyle destek veriyor.
Murat Bey Başkanımız, müdürümüz nezdinde Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve bizim özellikle Kayseri Yatırım Destek Ofisi Ali Durmuş Bey'in.
Şimdi organizatörümüz Kemal Bey yarışlar hakkında bilgiler versin. Buyurun Kemal Bey.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Hazirun, Sayın basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şu an çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ee, ektiğimiz tohumlar, başarı hikayesi var. Bu başarının mimarları da şu an e, hep beraberiz. E, Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Orhan Kalkınma Ajansı, Türkiye Bisiklet Federasyonu, Sayın Valimiz. E, gerçekten bu bir e, Türkiye için bir model olması gerekiyor. Türkiye için bir örnek olması gerekiyor. Özel şirketlerin e, yerel yönetimlerle, federasyonlarla işbirliği yaparak ülkeye katma değer kazandırmasının bir örneği var burada. O anlamda ben hepinize çok teşekkür ediyorum e, Sayın Hazirun. E, iki bin on yedi yılında başladık. Yine aynı cümleleri tekrar etmek istemiyorum. E, Yüksek İrtifa Antrenman Kampı bin dokuz yüz altmış sekiz Meksika Yaz Olimpiyatlarında başarılı olan sporcuların başarılarının sırlarını araştırmakla ortaya çıkmış. iki bin iki yüz metre irtifada yirmi bir gün eğer kalırsanız kanınızdaki alyuvar sayısı yükseliyor ve daha güçlü oluyorsunuz, daha enerjik oluyorsunuz. Bu temelde bir e, kamp sistemi. iki bin iki yüz metrede Erciyes'in konaklama tesislerinin olduğu yükseklik. Bu bizim için bir şanstı. Oradan yola çıktık. E, dünyada bisikletin bir yıllık işlem hacmi iki yüz milyar euro. Ee, bunun yüz elli altı milyar eurosu bisiklet satış, parça satışı, kırk dört milyar eurosu da bisiklet turizminden elde edilen bir işlem hacmi var. Biz Türkiye olarak bundan hiç faydalanamıyorduk. iki bin on yılında Alanya'da, iki bin on yedi yılında Erciyes'te başladığımız bu macera, bu serüvenle biz de artık bu pastanın içerisinde kendimizi gösteriyoruz. İnşallah daha da ileriye gidecek. Ee, bisiklet takımlarının Erciyes'e, Erciyes'i tercih etmesi, buraya gelmesi, burada uzun süre konaklaması ve şu an içinde yaşadığımız gün gibi Amerika'dan, Kolombiya'dan, Çin gibi uzak coğrafyalardan bisiklet takımlarının bizi tercih etmesinin çok önemli bir sebebi burada çok yoğun yarışlar yapıyor olmamız. iki bin on yedide Federasyon Başkanımızın desteğiyle, e, özel şirketler yarışlar yapmaya başladı. Bu çok önemliydi. Biz bu yıl, e, aslında Nisan'dan itibaren otuz altı tane yarış planlamıştık fakat pandemi nedeniyle erteledik yarışlarımızı. Bir, birkaç tanesini iptal ettik.
Fakat federasyon başkanımızın, Büyükşehir Belediye'mizin ve şu an kendisi burada yok, Sayın Valimizin iradesiyle yarışları biz iptal etmedik. Eylül ve Ekim aylarına tarih değişikliği yaptık. Şu anda bunu gerçekleştireceğiz. Ee, Kuveyt'ten gelen takım, Amerika'dan gelen takımın ifadesi şu: dünyada gidilebilecek sağlık açısından güvenebildiğimiz tek yer Türkiye'ydi. Yarışların da burada olması büyük avantajdı. O yüzden buraya geldik dediler. Bu bizim için çok güzel bir şey. Ee, kısaca yarışlardan bahsedeyim. otuz iki tane uluslararası yarış yapacağız. üç Eylül on bir Ekim tarihleri arasında yaklaşık kırk gün. Bunların on iki tanesi yol bisikleti yarışı Kayseri'de, yirmi tanesi de dağ bisikleti yarışı. Ayrıca yakın coğrafyamızdan ve Sayın Başkanımızın memleketi, kendi de memleketim aynı zamanda Konya'da da yine yirmi altı yirmi yedi Eylül tarihinde bir yol yarışımız var. Bütün takımlar buradan Konya'ya gidip geleceğiz. Ee, yarışlarımız, yol yarışlarımız sabah kadınlar, öğleden sonra erkekler olmak üzere günde iki yarış yapıyoruz. Bunun sebebi de iki e, tür disiplinin de burayı tercih etmesiydi. E, şu an katılım istediğimiz gibi, Allah'a çok şükür. E, Amerika'dan, İran'dan, Azerbaycan'dan, Ukrayna'dan e, takımlar var. Kolombiya'dan takımlar var. Ama çok ilginç bir şey var. Şu an Rusya'da bisiklet sporcusu yok. Çünkü hepsi burada. Yüze yakın profesyonel bisikletçi, yaklaşık sekiz takım Erciyes tercih ettiler. Bunların çoğu ilk defa geliyor. Kendilerinin İspanya'da villaları var. Bundan sonra İspanya'daki villalarına gitmemeyi ve her yıl yazın Türkiye'ye gelmeyi düşündüklerini söylüyorlar. Bu bizim altyapımız, bu bizim pazarlamamız, bu bizim devletimizin, yerel yönetimin desteği. Bu başarı hikayesi bu. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Ee, hem katılımcılara, hem size, hem Sayın Hazirun'a e, çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl biraz daha geliştirerek bu yarışları çevreye de yayarak, Konya gibi, Kahramanmaraş gibi, Sivas gibi e, bölgeye yarar, yayarak yapacağız inşallah. E, bu yıl istedik ki yarışların başlangıç ve bitiş noktalarını Kayseri'de turizmin, tarihin önemli noktalarında yapalım. Ama pandemi sebebiyle son anda tekrar parkurları değiştirmek zorunda kaldık.
Erciyes'te aslında e, bisiklet sporunun Erciyes'ten halkımıza doğru yayılmasını sağlamaktı. E, burada oluşturduğumuz parkurları belki de Türkiye'de tek örnektir. Başkanım biliyorsa başka bir yer e, söyler. E, hafta sonları belediye otobüsleri koyarak şehirdeki bisikletleri Erciyes'e getiriyoruz. E, ve e, Büyükşehir Belediye'mizin Ulaşım A Ş'nin imkanlarını kullanarak burada akşama kadar bisikletliler hem iniş parkurlarında hem dağ bisikleti parkurlarında keyifle pedal çeviriyorlar. Ondan sonra da akşam yine otobüslerle e, şehre götürüyoruz. Bunun e, dağların hem şehre entegrasyonu hem şehirdeki bisikletlilerin dağ ortamından istifade etmesi için önemli bir e, çalışma olduğunu düşünüyoruz. Ve diğer dağlarımıza da aynısının uygulanmasını E, aslında bekliyoruz. Bu arada şunu da zikretmemiz lazım zannediyorum. Biz Erciyes'te yapıyoruz bu toplantıyı ama e, yol bisikletleri sadece Erciyes'te kalmıyor. Kayseri'den Yahyalı'ya, Develi'ye, Tomarza'ya, e, Felahiye gibi, yani Kayseri'nin e, diğer ilçelerini, diğer gezilip görülmesi gereken yerlerini de içine alıyor. Öyle bir rota planladık Kemal Bey'le. Dolayısıyla hem Erciyes'e dağ bisikleti hem de seksen kilometre, yüz kilometrelik yol bisikletleri de ilçelerimize kadar uzanıyor ki e, bu işin sportif boyutunun yanında turizm ve e, tanıtım, pazarlama boyutunu da içine alıp Kayseri'yi topyekün dünya insanlığının e, ilgisine